Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar ABC kanalımıza. Bugün sizlerle beraber ne öğreneceğiz acaba? Evet, geçiyoruz. Bugün İngilizce dersi öğreneceğiz herhalde. Değil mi Cemre?
Evet.
Evet. Şimdi dikkat! Dersimizi iyi anlamanız için iyi dinleyin ve derslerinizi çalışın. Like atın ve abone olun. Cemre?
Yorum yapın.
Evet, bakalım ne öğrenecekmişiz İngilizce <laughs> kanalımızda. Family. Evet, geçiyoruz. Evet arkadaşlar, İngilizce Family 3. sınıf konumuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu bir aile tablosu. Burada isimlere göre şöyle kağıtlarımız var. Yani soy ağacı burası. Bu böyle kağıtlarımız var. Bunları yapıştıracağız. Bu dedemiz arkadaşlar. Yani grandfather. <laughs> Evet, yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi sırada sister'ımız, yani abla, kardeş, yani kız kardeş var, yani sister. Evet, yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, burada yani he, yani erkek kuzenimiz var. Onu da buraya yapıştırıyoruz. Sırada da <laughs> babamız var. Babayı da yapıştırıyoruz hemen. Evet, yapıştırdık. Sırada büyük annemiz, yani grandmother'ımız var. Yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de uncle'ımız, yani dayı, amca, eniştemiz var. Sırada erkek kuzenimiz, brother'ımız var. Yani erkek kardeşimiz. Evet, yapıştırdık. Ve sırada teyzemiz var. Yani aunt'ımız. Hemen yapıştırıyoruz. Ve annemiz. Annemizi de hemen yapıştırıyoruz. Yani mother'ımız. Mother. Evet, alamadım. Burada da she is kuzenimiz ya var. Yani kız kuzenimiz. Onu da hemen yapıştırıyoruz. Evet. Arkadaşlar, ben bunu, yani ben kız kuzenimizi yapıştırırken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Ama ilk önce doğru mu? Bakalım, hemen bir kağıt geldi. Doğru yapmışız arkadaşlar. Bakın. Evet.
Evet, sırada böyle bir yapbozumuz var arkadaşlar. Yani böyle kesik parçalarımız var. Bunları yerleştireceğiz. Evet. İlk önce bunu şöyle koyalım arkadaşlar. Yani yapıştıracağız. <clears throat> İlk önce böyle. Evet arkadaşlar, yapbozumuz böyle olacak. Biraz kayık oldu ama biz şöyle koyalım bunu, geçelim. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, buralarda gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, buralara bakarak buraları dolduracağız. Evet arkadaşlar, 1 I am. İlk önce burada grandmother'ımız var. Onu böyle yazıyoruz. Hemen. Evet. I am 2 grandfather. Grandfather yazdık arkadaşlar. Şimdi I am 3'ü mother, yani annemiz, buraya da yazıyoruz. Evet. I am 4 father'ımız. Father. Evet. Arkadaşlar. Evet, şimdi burada brother'ımız var. Yani erkek kardeşimiz. Evet. Arkadaşlar, Türkçelerini de yazalım buraya. Evet, yazıyoruz. Büyük anne. Büyük anne yazdık. Parantez içinde. Grandfather. Arkadaşlar, bir saniye. Evet. Grandfather. Büyük baba. Baba. Arkadaşlar, biraz sığmadı. Evet. Mother. Şura. Evet. Mother. Anne. <coughs> Arkadaşlar. Evet. Father. Baba. Brother. Erkek kardeş. Evet. Altıncımız sister. Sister. Yani I am sister, abla, kız kardeş.
Evet arkadaşlar, I am 7 7 aunt yani teyzemiz. Evet. Yani arkadaşlar, I am ben demek. Yani I am grandmother, I am grandfather böyle. I am 8 ne? Evet. I am arkadaşlar, buraya da yazalım. Arkadaşlar, I am yani ben demek. Buraya sadece buraya bir tane not alıyorum arkadaşlar. Siz de öğrenin diye. Hemen 8'e geçtik. Evet, 8 uncle. Arkadaşlar, eğer unuttuğunuz yani bilemediğiniz hep unuttuğunuz varsa onları da bir tane not defteri ya da kağıda yazın. İlk önce dediğim gibi evet, uncle ve amca. Ben sadece amca yazıyorum arkadaşlar. Amca neyse şöyle de yazalım. Dayı, enişte. Enişte. Evet, yazdım. Heh, evet. I am 9'da da gördüğünüz gibi his yani erkek kuzenimiz var buraya. I am he cousin. Evet. Arkadaşlar, yanlış yazmış olabilirim. Şu an aklımda başka şeyler olduğu için yani odaklanamıyorum. Arkadaşlar, düzelttim. Erkek kuzen. Kuzen. Evet. I am on yani I am she cousin. Evet. Evet. Kız kuzenimiz yani kuzen. Evet arkadaşlar, bu etkinlik bu kadardı. Şimdi arkadaşlar, bizim dersimiz bu kadardı. Şimdi ödüllü soruya geçiyoruz. Arkadaşlar baskımızı yapmayı unuttuk. Hemen baskımızı yapalım. Evet, böyle oldu. Geçelim. Şimdi ödüllü soruya geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ödüllü sorumuz family'yi bütün şeyleri yazın. Yani ailemizin bütün adlarını yazın. Görüşmek üzere.